Ece bugün resim mi yaptınız derste?
Evet.
Ertuğrul siz ne yaptınız? Bedene çıktınız mı bugün?
Ben bugün bedene çıktım anne.
Evet evet.
Bedene de mi çıktınız? Aa, <gasps> o ses neydi?
O ses ne?
Gelin bir bakalım. Bir dakika, yavaş yavaş gidin ama, tamam mı?
Evet.
Şuradan bir yer.
Anne çok korktum.
Dur bir. Anne.
Efendim?
Bir kere bir olay olmuştu. Cadı gelmişti, yukarıdan inmişti.
Ya hayır ya. Ne cadısı ya? Cadı diye bir şey yok. Saçmalamayın. Dur bir bakayım ben.
Evet. Bir kere olmuştu o olay.
Bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi. Önden sen git Ertuğrul Emir. Bir bak bakayım orada. Merdivenin oradan geliyor ses. Dur bir dakika. Dur. Dur, o ses bir daha geldi. Duydun mu? Tamam.
Evet anne.
Şuradan bir bak bakayım. Ha! Geç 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 geç. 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 Ne geliyor? Ne gördün? Ne gördün Ertuğrul Emir?
Cadı mı gördün yoksa?
Ne gördün?
Kadın.
Kadın mı?
Böyle siyah.
İnanmıyorum. Dur bir dakika.
Cadıdır o zaman.
Dur. Ben gidip bakacağım şimdi bak.
Hani ben bakayım mı ilk önce?
Hayır. Ben gideceğim bakacağım Ece. Lütfen sen korkarsın şimdi. Ben çıkacağım bakacağım ve onu buradan kovacağım, tamam mı? Bu yeşil yeşil şeyler de ne ya? Ne oluyor?
Kaç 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 kaç.
Kaç, kaç. Aa, gördünüz mü?
Gördüm anne.
Gördünüz mü? O neydi öyle ya?
Böyle yeşil şeyler çıktı.
Kork korkudan kaçarken elimi vurdum.
Ece, şimdi bizim bir tane sopamız vardı, hatırlıyor musun? Bir tane böyle süslemiştik.
Oklava mı?
Evet, oklavanın üstünü süslemiştik. Onunla kaçıracağız, tamam mı cadıyı? Onu bulalım hemen. Neredeydi o? Çabuk gelin benimle.
Ben bilmiyorum.
Ece koş sopamızı al gel. Anneciğim koş.
Evet.
Ertuğrul valla.
Aldım geldim anne.
Getir. Getir. Bakın şimdi.
Sökülmüş.
Bu sökülmüş. Evet, birazcık sökülmüş ama şimdi ben bununla, bu cadı kaçırıcı, tamam mı?
Evet.
Şimdi ben bununla vuracağım merdivene, cadı gidecek. Tamam mı çocuklar?
Ben vurayım.
Sen vur o zaman. Al şu alttan doğru vurman lazım.
Hani ben vurayım.
Dur. Ertuğrul vursun. Geç. Oradan değil, birazcık daha yukarı gitmen lazım.
Gelin gelin.
Yürü.
Gelin gelin. Anne oradan kafa gördüm.
Orada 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 orada. Orada mı? Yukarı doğru vur.
Evet.
Yukarı doğru.
Ben de oradan kafa gördüm.
Yukarı doğru vur. Gel. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Kaç.
Kaç kaç kaç. Kaç.
Ses geldi.
Ses mi geldi?
Vah diye ses geldi.
Evet.
Duyan oldu mu?
Evet.
Anne sanki kedi gibi ses.
Evet. Bir de Ece vursun. Ver Ece'ye.
Ver.
Ece alttan tut. Alttan tut. Alttan. Diğer taraftan. Şuradan tut. Evet. Yürü. Ece dur. Bak dikkat et kendine, tamam mı?
Ne oldu anne, korktum.
Dikkat et hadi. Çık. Ece'yi gönderiyorum. Sen de arkasında dur. Kaç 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 kaç.
Bakıyor.
Gitmiştir herhalde. Gitmiştir ya. Niye baksın?
Hani gitmemişti.